Herkese merhabalar. Bugün size Mikrotürk ön talep alma sistemini anlatacağız. İlk olarak bu sistemi kullanabilmek için mikroturk.com sayfamızı açmalısınız. Sayfayı açtıktan sonra sağ üstte randevu kısmına tıklıyorsunuz. Randevu kısmına tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada 3 tane sekmemiz var. Tanıtım videolarında üstteki kuaförlerin seyredeceği, kuaförlere sistemimizi anlatan bir video. Alttaki ise kuaförlerin müşterilerine göndereceği sistemi müşterilere anlatan bir video. Sistemi kullanabilmek için ilk öncelikle kaydoluyoruz. Kaydolma kısmına tıkladığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada gerekli bilgileri girmemizi istiyor. İlk öncelikle Instagram adresimize başlıyoruz. Instagram adresinizi yazdıktan sonra verileri ala tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra sistem Instagram'daki bilgilerinizi ve görselinizi otomatik olarak sistemin içine aktarıyor. Sonrasında diğer bölmeleri dolduruyoruz. Mesleğimizi işaretliyoruz. Şehrimizi işaretliyoruz. İlçemizi işaretliyoruz. Telefonumuzu giriyoruz. Alt kısımda ise numarayı WhatsApp hattı olarak ekle kutucuğu var. Buraya tıkladığınızda girdiğiniz cep telefonunuzu müşterilerinizle WhatsApp hattı olarak paylaşabilirsiniz. E-postamızı yazıyoruz ve şifremizi oluşturuyoruz. Sonrasında kaydete tıklayıp girişimizi yapıyoruz. Girişimizi yaptığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. İlk öncelikle hizmet yönetimi kısmından başlıyoruz. Burada müşterilerimize sağladığımız hizmetleri ekliyoruz. Hizmet ekleye tıklıyoruz. Burada salonunuza verdiğiniz hizmetleri girmenizi istiyor. Örnek bir şekilde boya kullanıyorum. Fiyat olarak da 200 TL giriyorum. Sonrasında fön ekliyorum. Ücret olarak 25 TL ekliyorum. Sonrasında kesim hizmeti ekliyorum. Fiyat olarak da 75 lira ekliyorum. Burada istediğiniz bir şekilde hizmetlerinizi ekleyebilir ve istediğiniz ücrette ekleyebiliyorsunuz. Hizmetlerinizi girdikten sonra banka bilgilerinizi girebilmek için ödeme ayarlarına tıklıyorsunuz. Ödeme ayarlarına tıkladığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor. İsterseniz müşterileriniz randevu almak istediğinde ön ödeme istememe seçeneğiniz var. Buna tıklıyorsunuz. Eğer müşterileriniz randevu aldığında onlardan ön ödeme almak istiyorsanız sağdakine tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda banka bilgilerinizi girmenizi istiyor. Giriyoruz. Banka bilgilerinizi girdiğinizde sisteme otomatik olarak aktarıyor. Hesap alıcı isminizi girmenizi istiyor.
Sonrasında müşterilerden isteyeceğiniz ücreti seçmenizi istiyor. Seçmiş olduğunuz bütün hizmetler için istediğiniz miktarda fiyat isteyebiliyorsunuz. Buraya isterseniz 100 lira yazarak her bir hizmet için 100 TL'lik ücret isteyebiliyorsunuz. Ya da müşterinizin alacağı işlem için yüzdelik bir şekilde ön ücret isteyebiliyorsunuz. %25, 50, 75 ve 100 şeklinde. %50 olarak bu örneği oluşturalım. Sonrasında kaydediyoruz. Hizmetlerimizi ekleyip banka bilgilerimizi girdiğimizde burada bu sistemi müşterilerinizle paylaşabileceğiniz iki tane bölme var. Yukarıda sosyal medya görseliniz var. Buna tıklıyorsunuz. Sistem sizin sosyal medyanızda bunu paylaşabilmeniz için otomatik bir post hazırlıyor. Bu görsele sağ tıklayıp resmi farklı kaydedip sonrasında sosyal medyanızda paylaşabiliyorsunuz. Ondan sonra da yan tarafta müşteri randevu linkiniz var. Buna tıklıyorsunuz. Müşterileriniz randevu almak istediğinizde müşterilerinize bu linki gönderiyorsunuz. Linki kopyalaya tıklıyorsunuz. Bunu WhatsApp'tan, Instagram'dan her şekilde müşterilerinizle paylaşabilirsiniz. Müşterileriniz bu linki aldıktan sonra linke tıklıyorlar ve randevu alma kısmıyla karşılaşıyorlar. Şimdi burada örnek bir tane müşteri randevu kısmı oluşturalım. Müşteriniz bu sayfada ilk öncelikle kendi bilgilerini giriyor. Burada bir deneme oluşturalım. Müşteriniz bilgilerini girdikten sonra sonrakiye tıklıyor. Ve burada sizin sunduğunuz ve müşterinizin almak istediği hizmetlerle karşılaşıyor. Buradaki müşterimiz 200 TL'lik boya servisi almak istiyor diyelim. Tıklıyor buna ve tekrardan sonrakine basıyor. Burada müşteriniz kendi bilgilerini, almak istediği hizmeti ve net ücretini öğreniyor. Ve sonrasında bu randevuyu alabilmek için sizin belirlediğiniz ön ödeme ücretini öğreniyor. Ve burada müşteriniz almak istediği hizmetin ve randevunun sizin belirlediğiniz ön ödeme ücretini öğreniyor. Biz %50 işaretledik. 200 TL'lik bir servis alabilmek için müşteriniz bu randevuya önceden 100 TL'lik bir ücret vermesi lazım. Sistem müşterilerinize banka hesabınızı otomatik olarak paylaşıyor. Müşteriniz buradaki banka hesabınıza şurada görünen kod ile 100 TL gönderiyor. Sonrasında randevu ala tıklıyor. Müşterileriniz randevu aldığında randevu talepleri kısmında kaç adet müşterinizin aldığını öğrenebiliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Burada müşterilerinizin bilgileri, cep telefonu, almak istediği hizmetler ve yatıracağı ücret vardır. Burada müşterileriniz buradaki ücreti banka hesabınıza buradaki kod ile gönderiyorlar. Bankanıza baktığınızda ücret geldiyse bu kod ile birlikte müşterilerinizle iletişim kurabilmeniz için burada iki tane sekme var. Sol taraftaki olan WhatsApp'tır. Buna tıkladığınızda otomatik olarak WhatsApp'a yönlendiriyor sizi.
Yanındakine tıkladığınızda ise bu cep telefonudur müşterinizin. Buradan da müşterinizi arayabiliyorsunuz. Sistemimize hizmetlerimizi girdik, banka bilgilerimizi girdik, müşterilerimizle müşteri randevu linkimizi paylaştık, müşterilerimiz randevularını aldı, ön ücretlerini gönderdi, teyit ettik ve randevu talepleri kısmından müşterilerimizle iletişim kurduk ve randevularımızı oluşturduk. Sistemin kullanımı bu kadardır. İyi günler dileriz.